Herkese merhabalar sevgili dostlar. 4 Şubat Çarşamba İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul'da bizleri bekleyen 8 koşulu, 2 altılılı ve 1 yedili ganyanlı bir program mevcut. Bir yedili ve 2 adet altılı ganyan var bu programda. Şanlıurfa'da ise 7 koşu var. 1 adet yedili ve 1 adet altılı ganyan mevcut bilginize. Orada hem yedili hem altılı için sadece bir tane tek belirleyebildik. Ama gerçekten yarışları görseniz hani 15-15 koşuyor bütün atlar. Bütün yarışlarda neredeyse 15 at falan var. Hep öyle fazla at start alıyor. O yüzden zorlayıcı bir program vardı. En uygun yarışı seçip orayı tek attık. Zaten az at koşan tek bir yarış vardı. Orayı tek geçmek durumundaydık. Ha bu arada o tek de güvenilir bir tek olduğunu düşünüyorum. Bilginize izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut videosu. Abone değilsek abone olalım. Katıl üyesi olalım. Teşekkür desteği çok önemli. Videonun alt kısmında teşekkür desteği verebilirsiniz. Olmuyorsa da en azından beğeni işareti arkadaşlar. Herkes bir beğeniye bassın şimdi. Ondan sonra videoya geçebilirsiniz. Beğenileri ihmal etmeyelim. Başlayalım tahminlere. Saat 2.30'da 15 handikap. 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pist yarışı. Akgünah, Ersel Efe, Ekürü koşacaklar. 11 adet safkan start alıyor burada. Favori tabi burada Ekürlerden Ali Mehdi altında 2 numara Ersel Efe gibi gözüküyor. Murat Keçeci de Akgünah'da olacak. İki safkanın da şansı bir hayli yüksek. Burada kum pistte bu atların etkili olmasını bekliyoruz. 2 numarayla başladık. 3 numara Cezzar Bey Vedat Abiş'le ihmale gelmez. Son yarışlarında etkiliydi yine kum pistte de. Burada da yazılmalı. 7 numara Gümbürhan Ali Yıldız binecek. 2 yarıştır ikinci olan bir safkan. Kum pist performansı gayet yeterli. Kesinlikle tercihlerde olmasına inandığım bir isim. 2-3-7 şeklinde bir küçük kupona gittim. Geniş kupon için burada Mehmet Kaya idaresindeki Darwin 6 numarayı tercihlerimi alıyorum. Kalan isimlerden özel bir tercihim yok. Zaten Eküri'nin iki atın bir sayılmasından mütevellit aslında daha fazla atımız var burada şans olarak. Ama oyunda zaten kağıt üzerinde az gözükecek. O bakımdan zaten aslında 5 tane at var ama biz 4 yazmış olacağız. Böyle bir durum oluyor. 2, 3 dediğim gibi 7. Geniş kupon için ise 6 ilavesi bu koşunun ideal oyunu gibi gözüküyor. Yani diğer isimlerden sürprizler tabii gelme ihtimali var ama çok yüksek olmadığı için bu ihtimaller ben beklediğimiz isimlerden birisinin kazanmasını burada öngörüyorum. İkinci koşu saat 3'te Maiden dişi 4 yaşlı Araplar 1300'de sentetiğe çıkacaklar ve 7'li ganyan başlangıç ayağı burası. Toplam 15 adet safkan var. Sır taşı ve güzel huylum ekürü olarak koşmaktalar. Toplam 15 isim var. Evet. Şimdi safkanları bir kez daha şöyle bir hepsini göstereyim. Ondan sonra tahmin kısmına geçeceğim. Bir kere burada favori yüksek handikapı ile birlikte Mevhide Hanım 1 numara Ali Yıldız biniyor.
Kum pistte, çim pistte, sentetik pistte hepsinde dördüncülüğü var atın. Gerçekten değişik bir istatistiktir. Peki bunların daha evvelinde geçmişte neyi var diyebilirsiniz. Bu arada 18 gün evvel 9. olduğunda zaten görüyorsunuz. Etkisiz bir performans sentetikte istediğini alamadı ama ben tekrar çıkacağı bir yarışta iyi koşması bekliyorum. Bir de atın yarış hayatı ilk startlarında şart birinde mesela dişlere mahsus sentetik üçüncülüğü var. Sonra bir maiden'ında yine çim pistte koştuğu bir yarışta ikinciliği var. Hem de bunlar İstanbul'da tabii görülmüş durumlar. Bu yüzden bu tecrübesiyle birlikte 1 numara Mevhide Hanım buranın favorisi. 4 numara Bolga'ya dikkat. 42 gün evvel start aldı. İlk yarışı kum pisti. Çıkacağı ilk sentetikte de etkili koşması bekliyorum. 4 numara Bolga denenebilecek bir isim olarak gözüküyor 1 numaranın ardından. Gelelim ilk startında burada şans verilmesi gereken Mehmet Kaya ile Yeşil Bahar 15 numaralı safkana. Yeşil Bahar hazır olan bir safkan. Bilhassa da son idmanında rahat bırakılmış bir isim. Sentetik pistte normalde beklenilenden çok çok daha yavaş bir şekilde tamamladı. Rahat bırakıldı çünkü safkan, bunu söyleyebilirim. Burada da zaten Mehmet Kaya tercihi de hani bir beklentinin de olduğunu ispatlar nitelikteki bir başka husus olarak gözümüze çarpıyor. Geçmişte bu arada idmanlarında 600'ünü 40'ın altında bitirdiğinde söylemem lazım. 39'larda bitirdiği idmanı da söz konusu bu atın. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu isme binini de onun altında bitirebilen bir isim. 15 numara Yeşil Bahar'a dikkat. Kalan safkanlardan da yani 1, 4, 15'in haricinde at yazacaksanız burada artık çok ama çok şansın azaldığını belirtmem gerekiyor. Yine de bir tane önerim var. 7 numara Derenimo Murat Keçeci ile birlikte 42 gün evvel en son start aldı. Yani yarışlarında çim kum ayırt etmeksizin etkisiz kaldı safkan. Bunun sebebi anlayacağınız üzere pistten ötürü değil. Atın hazır olmamasından ötürü. Tam hazır değil, tam güçlü değil. Fakat bu 42 gün arayla birlikte ben bu atın daha iyi geleceğine inanıyorum. Turbo Anka temsilcisi safkan 7 numara Derenimo. Burada sürpriz gelirse bu attan bekliyorum. Üçüncü koşuya geçelim. Saat 3.30'da satış 3 satışlarda 1, 2, 3, 4 fark etmez. Atların handikap veya şart ile ilgisi yok. Satış miktarıyla ilgilidir. 4 yukarı Araplar 1400'de kum piste çıkacaklar. Düşen her kilo tamamen satış miktarındaki düşüşlerle bağlantılı olarak atların kilosu belirleniyor, bilginize. Evet, start alacak 12 adet safkan var ve ikinci altılı burada başlıyor. Favorim son kumunda etkili olan Muhammed Birbilgin'le 2 numara Azeri Damat'tır. Son kumunda ikincilik elde etmişti. İyi bir performans çıkarmıştı safkan. Bu mesafede de 1.35.07'lik bir dereceye de sahip bir isim olmasıyla güven veriyor. Yalnız 1 numara Halim Ağa Ali Yıldız'la birlikte kesinlikle yazılmalı. Son yarış etkisiz kalsa da o da bir önceki yarışını kazanan bir safkan. Tabii bir yandan 35 gün evvel ikinci olan Akın Sözen'le birlikte 4 numara Kadir Gün de burada yazılmayı hak eder vaziyette gözüküyor. Geniş kupon için 5 numara Çaycı Kız Mehmet Kaya ile son kumları iyi olan bir safkan. Yine son sentetiği etkisiz kalsa da kum pist performansı bizim için önemlidir. Bu atı burada tercihlerimizi aldık. Şimdi gelelim işin en son noktasına, yani 5. bir at yazıp yazmama hususu. Burada denenebilecek isimler var 5. at için. Yani açıkçası bir Mahmut Usta denemesi yapılabilir. Mahmut Usta çok uzun zamandır kum pistte pek de etkili performans koşmadı. Ama fazla da yarış koştu mu derseniz hayır. Yani kum pistte fazla koştu mu manası söylüyorum. En sonki kum galibiyeti baktığımızda 2024 senesi Aralık ayında kalmış vaziyette ve 17 handikaplı bir yarış. Ama tabi buranın satış olması ve 17 handikap kazanan at satışta kazanabilir düşüncesiyle hareket edersek Mahmut Usta denenebilir. Veya belki bir Efe Mete Bey denemesi olabilir. Bir hafta evvel kum pist ikinciliği olan bir safkan en nihayetinde. Ha, bu noktada biraz kanaati size bırakacağım. Yani son bir at yazmaya gerek var mı? Varsa hangi isim? Biraz sizin kendi oyun tercihinize kalmıştır arkadaşlar. Artık o zaman ganyanlara bakarsınız. Atların o günkü durumuna bakarsınız, edersiniz. Son kanaati getirirsiniz. Dördüncü koşu saat 4'te meydan dişi 4 yaşlı Araplar 1300 sentetik pist yarışı olacak. Burada 14 adet safkan mevcut. Favorimiz Nevzat Avcı ile 2 numara Demir Sultan. Eminim ki herkesin favorisidir burada bu at. Sentetik pist performansı gayet iyi. Özellikle ikinciliği vardı o yarış mesela, iyiydi. Bu sene henüz tam açılamadı ama açılamadı dediğim hali bile bir beşincilik bir üçüncülük. O yüzden gayet güvenilir bir safkan diyebiliriz. Burada Ayhan Kurşun'un bineceği bir at var arkadaşlar. 11 numara Nasibe'in, dikkat etmek lazım. 6 gün evvel 5. oldu ama atta çok daha fazlası var. Kesinlikle tercihlerde bulundurulması gerektiğine inandığım bir safkandır. Evet, şimdi gelelim devamında kimleri tercih edeceğimize. Bu yarışta Vedat Abiş'le Lady Stone 8 numara yazılmalı. Henüz hiç sentetiğe veya çime çıkmadı ama kum pist performansı gayet iyi. Gelibolu temsilcisi, ben şahsen burada sentetikte de gitmesini bekliyorum. Müezzez Hatun baktığımızda şöyle bir performansı var Müezzez Hatun'un. 43 gün evvel ikincilik elde etti. Burak Akçay biniyor. 10 numara Müezzez Hatun. Şu anda o sentetik ikinciliğiyle birlikte ve daha evvel çim üçüncülüğü vesaire de var. Buraya hani galibiyete göz kırpıyor diyebiliriz tam tabirle birlikte. Şimdi evet, yani Demir Sultan'la başladığımız oyunda 2 numarayla başladık. Sıralama olarak gidiyorum. 2 ile başladık. 11 dedik, 8 dedik ve ardından son olarak 10 numarayı söyledik. Geniş kuponda bir tane daha at yazarım diyen varsa 5 numara Aycas'a Akın Sözen'le birlikte yazılabilir. 5 numara 25 gün evvel sentetik altıncılığı var. Yani at bir kıpırdanıyor. Aya bakan temsilcisi burada bir çıkış yapabilir. Tabelası Olma ihtimali çok yüksek. Galibiyet içinse bekleyeceğiz, bakacağız. Gümüş Bike'yi tercihi almadım. Son çimi etkisizdi, 7.lik. Bir de son yarışta kum pistte de normalde kumda da giden bir atın son yarışında kumda da formsuz kalmasından mütevellit bir adım geriye aldım ve oyun tercihimde yer veremedim. Bir de cazip de arıyoruz bir yandan, o yüzden de hani o isim yerine başka cazip isimlere yöneldim. 5. koşu saat 4.30'da kısa vade 6-4 yukarı İngilizleri izleyeceğiz burada. 2100 metrede kum piste çıkacaklar. İzleyeceğimiz toplam 8 adet safkan mevcut. Yani favori burada gözüken o ki şu anda Pythagorean Teori 8 numara. Peki Pythagorean Teori mi kazanır yoksa en ciddi rakip gözüken Koca Vezir mi kazanır? Buna kanaat getirmek ve buna göre belki de tek atmak gerekecektir. Koca Vezir son yarışta bir şart 4 aldı geliyor. Hani onu söyleyeyim. Pythagorean Teori ise 28 gün evvel kısa vade 6 ikinciliği elde etti ve son kumunda kısa vade 9 kazandı arkadaşlar. Hani o yüzden ben burada Koca Vezir formda olması ayrı bir konu olmakla beraber Pythagorean Teori'nin net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Hani net bir şekilde kazanmasını bekliyorum ama net bir galibiyet olur mu? Hani böyle uzak ara falan çek çek diye bir şey demiyoruz sonuçta. Hani baş burun da olur, bir boy da olur, iki boy da olur. Pythagorean Teori kazanır diye düşünüyorum. 8 numara Bankotek olarak değerlendirebiliriz. 6. koşu saat 5'te kısa vade 6 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Burada 7 adet safkan mevcut. Mehmet Kaya ile Legendary Majesty 3 numaralı safkanı, Ayhan Kurşun'la Pro Bala 5 numaralı safkanı ve Ali Yıldız'la Vaynah 7 numaralı safkanı tercihlerime aldım. Geniş kuponlar için Olay Chao 2 numara yazılacak türde bir isim olarak gözüküyor. Yani 3, 5, 7, 2 sıralaması bu koşu için idealdir. Fazla bir detay yok. Burayı o yüzden hızlıca geçebiliriz diye düşündüm. Tabi Vaynah'la belki Holay Chao değişebilir diğerleri. Hani o çok ufak bir rütuş ama yarış kumda olduğu için Vaynah'a daha fazla güvendim. Hani sentetik olsa tam tersi olurdu. Holay Chao öne alırdım vesaire. Hani. 7. koşu saat 5.30'da arkadaşlar. Şart 3 X yarış 3 yaşlı İngilizler. Geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü dolmamış 1200'de çıkacak safkanlar. 8 safkan koşuyor. Zaten böyle hani bir yarış kazanmış ertesi yarışına koşar tarzda bir grup vaziyetinde burası. Şimdi benim favori gördüğüm isim burada şu an itibariyle Akın Sözen'de Necdet Başkan 5 numaradır. Ama tabii bir Prens Ege 6 numara Ayhan Kurşun'la yazılabilir. 7 numara Konçuy Vedat Abiş'le birlikte yazılabilir. Olası geniş kupon durumlarında artık burada yani atların hepsi birbirlerine çok yakınlar. Eğer isterseniz hani en cazip olacak olan 8 numara Kikazaru'ya 8 numarayı yazabilirsiniz mesela, bir yani çok cazip ya tutarsa diye denenebilir. Ama zaten 5-6-7 buranın çok sağlam bir oyunudur. Yani 5-6-7 yaptınız mı muhtemelen geçersiniz zaten. Olmazsa ihtimali çok düşük olacak. O yüzden bence 5-6-7 yeterlidir. Uçuk bir cazip arayanlar 8 numarayı deneyebilirsiniz tabii ki. 9.
8. Koşu düzeltiyorum. Saat 6'da son yarış 15 handikap 4 yukarı İngilizler 2100 metre sentetiğe çıkacaklar son yarışta. Toplam 16 adet safkan izleyeceğiz. Yani favori iki yarıştır kazanan Vedat Abiş'le birlikte Amma Yaman 3 numaralı safkan. Ve tabi Satoru Gojo 2 numara Ayhan Kurşun'a çok ciddi bir rakip. Son yarış etkisiz kalsa da geçen seneki performansı gayet iyiydi çim pistte. Ha, son yarıştaki etkisizliği de gayet normal, yarış gördü at. Yani Kasım'dan Ocağa kadar yarış koşmamış bir isim. Baktığınızda o aranın verdiği bir yorgunluk olabilir tabii ki. Bunu bir yarış görme olarak yorumlayın. Şu anda daha iyi koşacak. Evet, 3 ve 2'nin ardından bu koşuda sizlere Zülfikar Karabulut'la 9 numara Mariskal'i tavsiye edeceğim. 11 gün evvel sentetik ikinciliği var. Düşük kiloda Onur Atmaca ile 13 numara Sword of Honor, 13 numaralı Safkan sürpriz yapabilir. Yüksek kilodan bir ilave daha yapalım derseniz 1 numara Gökdoğan Murat Keçeci ile birlikte burada denenebilecek bir isim olarak gözükmekte. Evet, kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım. Son yarışı bu şekilde bitiriyoruz. Dileyenler bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Teşekkür desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür desteği maddi bir destek olduğu için onu yapamıyorsanız da önemli değil. En azından videoyu bir beğenin derim. Herkes bir beğeniye bassın diyorum. Şanlıurfa yayında izleyebilirsiniz arkadaşlar bilginize ve herkese bol şanslar diliyorum.